Hoş geldiniz arkadaşlar Gökhanın Hobileri kanalına. Bugün sizlerle bu dün biber fidesi aldım. Şöyle göstereyim dedim. Bu saksıya dikeceğim de bu saksıya dört tanesi az gelecek. Ama olsun, yine de büyüyecekler bunlar, kocaman oluyorlar. Bu köy biberi, koyu yeşil köy biberi. Ben dört tane aldım. Şöyle. Ee, dün aldım. Bir gün önce de dolmalık biber aldım ama onları diktim. Tabi onların videosunu çekemedim. Bunu da videosu, videosunu çekeyim dedim. Sizinle beraber dikelim dedim. Bir de uzun süre oldu ben şeyi e, söyleyeyim, video çekmeyeli. Bu da bakayım çek, görünüyor. Bu da yanmış koyun gübresi. Koyun gübresi şart biber fidelerine. Şimdi ben bunları yavaşça yere alayım. En son köklerini göstereceğim size çünkü bir tanesini. Şöyle kökleri böyle hazır toprağa dikmişler. Üçgen olarak. Şimdi ben de bunları böyle dik bir şekilde dikeceğim. Zaten bunlar daha sonra dikleşecek. Nasıl dikilir? Hani nasıl bakılır? Onları da göstereceğim. Şimdi ben şu koyun gübremi alayım. Şöyle çukurlar açalım. Ben bahçe toprağıyla orman toprağına dikiyorum. Siz de bahçeniz varsa direkt bahçeye, yoksa balkonlarınızda da böyle uzun balkon saksılarına da dikebilirsiniz. Dikerken şöyle bir havuç gübre ekleyin içine. Bakın ben hiçbir şey yapmıyorum. Biraz daha ektik. Böyle bir kere de bastırıyoruz. Bunlar zaten burada kocaman olacak. Şimdi ben çukurlarını hazırlayayım. Böyle. Hem de bakımından bahsedeyim. Bakımı güneşi mi sever, gölgeli mi? Biber fideleri arkadaşlar güneşi çok sever. Güneşsiz yerlerde büyür ama size ürün vermez, biber vermez. Güneş görmesi şart. Tohumdan bile yetiştirirken güneşe koyuyoruz ki tohumdan hani büyüsünler. Ben birinde görmüştüm öyle. Gölge tarafta bakmış, fazla çıkmamış ama güneşe koy, koyun demiş. Güneşte coşmuşlar tohumlar. Şimdi iki tane, bir tane de böyle dikeyim. Ee, bir tane de böyle diktim mi bu saksıya yine de az geldi ama benim gözüme şu anda tam gibi geldi. Gözüme ama sadece.
Suyu, su ihtiyacı arkadaşlar biber fidesinde toprak kuruduğunda sulayın. Hani yok nemliymiş, yok ıslakmış. Komple kuruyum, kuruması lazım toprağın. Tabii büyüdük, inşallah büyütebilirsem, eğer büyürse hepsi zaten size de göstereceğim. Biber fidelerimin son durumu diye. Şöyle çak-, çakıl taşlarımı da alayım. Toprak seçimi ise biber bahçe toprağını daha çok seviyor. Sert toprakları, acık sert demeyeyim de gübrelerseniz böyle sert toprağı daha çok sever. Öyle yumuşak, az yumuşak ama ben işte bahçe toprağı bulamıyorum diyorsanız hazır toprakla da dikebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Şimdi kök kısımlarına sadece kök kısımlarına koydum ben. Oradan da vitaminini alsın. Şimdi bir de üstüne de ekleyeceğim bayağı bir. Sonra da sulayacağız. Ben orman toprağını diktim. Siz isterseniz bahçeniz varsa direkt bahçe, bahçeniz yoksa hazır toprağı da dikebilirsiniz. Şimdi bunların böyle olduğuna bakmayın. Çünkü ben bunları azıcık dengesiz diktim. Yani şöyle birazcık ayırayım onu. Bir de unutmayın biber fideleri, fidelerinize birazcık baskı uygulayın. Birazcık ama çok fazla uygularsanız kırabilirsiniz gövdesinden. İnşallah kırılmamıştır diyor. Zaten bunlar dik duracak. Bu koyu yeşil köy biberi şöyle yarım saksıya da diktiklerim, ee, söyleyeyim. Onlar da neydi ya? Dolmalık biber. Tatlı diktim. Geçen sene mi diktiydim? Öyle bir şey olması lazım. Şimdi bu gübreyi de şöyle, bu gübreyi de şöyle üstlerine dökeceğiz. Unutmayın. Bunları da çapalamanız gerekiyor. Bunu unutmayın. Topraklarını mesela nasıl çapalamanız gerekiyor? Bir tane çatalı kenarda bırakın. Kullanmayacağınız bir çatalı. Çatalla mesela topraklarını böyle sürün. Normal sürüyorlar ya, çapalıyoruz ya biz. Siz de böyle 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 sürersiniz. Şimdi çok güzel oldu. Fidelerim, ben fidelerimi severek aldım. Yani çok güzel yetiştirmişler. Hemen bir su alayım geleyim. Suyumu da aldım. Hemen sulayacağım. Hadi bakalım.
Neden suluyoruz can suyu? Hem e, toprak çöksün, hem gübre vitaminini bütün toprağa versin. E, söyleyeyim. Suladım. Videodan sonra bir şöyle bir yarım şey daha dökeceğim. O da videodan sonra dökerim ben. Büyüsünler. Büyüdükten sonra bir video daha çekeceğim. Hani şöyle bir on on beş gün sonra zaten böyle böyle olacaklar onlar. Gübre ve hani gübrem yok, ne verebilirim diyorsanız sıvı gübre de verebilirsiniz çiçekli olanlara. Çiçekli sıvı gübreyi yazıyor zaten çiçekli. Onları da verebilirsiniz. Çay verebilirsiniz. Çay posası. Hani evinizdeki e, söyleyin ya soğan kabuğu, kabuğu kürü verebilirsiniz. Su, suya koyarsınız. Hani benim tercihim bulabilirseniz yanmış hayvan gübresi ya da yanmış ama e, ahır gübresi ya da yanmış koyun gübresi. Benim yanmış koyun gübrem vardı. Ben ondan ektim üst, üstlerine. Hem kök kısmına koyduk dördünün de, hem de toprağın üzerine koydum. Zaten ben bunu birkaç gün sonra yine sula, sulayacağım. Çapalayacağım böyle şöyle tırmıkla. Hani tırmıkla, çatalla. Var dışarıda benim. Kullanmadığım bir çatal o. Böyle süreceğim onları, böyle her tarafına toparlayacağım. Sulayacağım. Bir ay sonra yine yanmış hayvan gübresi koyacağım içine. Ondan sonra bu daha da boylanacaklar onlar. Toprak kurudukça da su vereceğim, o kadar. Hani bakımı aslında çok kolay. Ya siz de bakın yani. Söyleyin, hobi olarak bakın işte, uzun saksılara dikin, böyle koyun balkonlarınıza. Uzun büyük saksılara. En azından kışlı şeyinizi çıkartır, bir yazınızı çıkartır bu fideler. Benim şu anda sekiz tane var. Burada dört, dışarı bahçede dört. Bakalım hayırlısı, büyüsünler inşallah. Şöyle çubuklar koyacağım şimdi ben ona da kediler içine yatmasın ya da kırmasınlar diye. Evet, bir de yakından alalım. Ondan sonra videomu bitireyim. Geleyim. Böyle. Bahçeye dikerken de hani herkes bilir bahçeye nasıl dikileceğini. Arıkların içine dikiyoruz. Ben bir kere öyle dikmiştim. Arıkların içine dikeceksiniz ki suyu, su yoluna dikmeniz gerekiyor bütün fideleri. Böyle çok güzel oldular. Büyük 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 uzun saksım bu benim. Dört tanesi galiba buna da tam gelecek.
Evet, kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. İnşallah yanlış bir şey söylememişimdir. Siz aşağıya yorumlar yazarsınız. Hoşça kalın.